Ne? Yeni beceri seti ne?
Şimdi bu sorunun bir havalı cevabı var. Yani şimdi ben o havalı cevabını <laughs>
Bir de pahalı cevabı var.
<laughs> Ekonomik olanı verin hocam.
<laughs>
<laughs>
havalı cevabını hani şey bağlamında sayarım.
Hesaplı olan.
Yani şu anda gerçekten Birleşmiş Milletler'in açıkladığı yapay zeka ve hani periferinde birçok beceri var.
He.
Bu işin havalı cevabı.
Hı hı.
Şunlar şunlar olmalı vesaire.
Siz bize gelişini söyleyin hocam. Biz ne yapacağız? <laughs>
<laughs> Şimdi şunu söyleyeceğim ve genelde o havalı cevap daha hoşumuza gidiyor. İşte bu dönemde gerçekten tabii ki yani dijital donanımı anlamak, dijital görgü sahibi olmak, işte yapay zeka, data bunları anlamak aslında önemli beceriler.
Hı hı.
Ama ben havalı olmayan bazı kadim becerilerin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar daha zamansız beceriler.
Hı hı.
Ne gibi? Aslında en temel beceri burada hayat bilgisi.
Hı hı.
Ne demek hayat bilgisi? Hayat bilgisi bizim aslında müfredatımızda bir tık böyle popüler olmayan, yani kendi böyle kaderine terk edilmiş bir şeydir, konudur. İşte fen, matematik daha havalıdır ama hayat bilgisi böyle daha kendi halindedir. Kimse de kale almaz. Hayat bilgisinden burada kastım önce bir okuma görgüsü.
Hı hı.
Yani hayatı okuma, insanı okuma, toplumu okuma, doğayı okuma, hayvanları okuma. Yani hayatı okuma görgüsü. Bu o kadar eksik bir konu ki.
Hı hı.
Yani kitap okuma değil sadece. Yani bir çiçek nasıl yetişir? Bir ateş nasıl yakılır? Bir hayvan nerede büyüyor? Bu meyve hangi ağaçta mı yetişiyor, toprakta mı yetişiyor? Buradan bunu sonsuz çoklayabileceğimiz okuma görgüsü. Akabinde anlama görgüsü aslında. Yani şimdi ben okudum, tamam, ama ben onu anlayabilecek, muhakeme edebilecek bir şeyim var mı? Yetkinliğim var mı? Doğru bir analizle bakabiliyor muyum? Analiz edebiliyor muyum?
Hı hı.
Yani bu da aslında baktığınızda çok önemli. Çünkü hani bugünkü hayatımızda bilgiçlik daha ön planda. Yani bilgisinin havasını atmak daha ön planda.
Hı hı.
Ama baktığınızda kadim bilgide bilgelik ön planda. Yani o bilginin aşkının peşinde koşmak, gerçekten onu kana karıştırmak ve ondan yeni bir şeyler üretmek. Şimdi bu bağlamda baktığınızda anlama da burada ikinci bir parametre olarak hayatımıza giriyor. Üçüncü bir boyut ise ben bu anladığımı anlamlandırarak, kana karıştırarak bir üretime çıkarma. Yani burada ne kastediyorum? Bu bir ürün olabilir, bu bir konuşma olabilir, bu bir kitap olabilir, bu bir kendini ifade etme biçimi olabilir. Ama okuduğunu, anladığını kana karıştırıp senin hayatında bir pratiğe sokma. Şimdi bu çevrim yoksa Yani ben işte algoritmalarda uzaya çıksam, yapay zekada türev alsam hep bir yerde eksik kalıyor.
Hı hı.
Çünkü ben şu anda o becerilerimi geliştirdiğimde, yapay zeka ve türev beceri geliştirdiğimde benim hayat bilgim, hayat görgüm eksik olduğu için ben yapay zekanın çakması gibi oluyorum. Çünkü o bana bir şey yardım ediyor birçok konuda ama ben şeyi bilmiyorum ki. Yani gerçekten ben karpuzun nerede yetiştiğini bilmiyorum. Bunu yapay zekaya soruyorum. Yapay zeka benden daha iyi. O zaman ben yapay zeka kadar iyi değilim. Ama benim yapay zekadan bağımsız hissedebilme, empatim, ezber bozup düşünebilmem, çok yaratıcı bakabilmem, böyle yetkinliklerim var. Benim bu yetkinliklerimin olabilmesi için ezberleri bilmem gerekiyor. Hayatın ezberlerini bilmem gerekiyor. Ben hayatın ezberlerini bilmiyorum ki ezberi bozayım. Yani bilsem de bozmayı da bilmiyorum. Orada da sıkıntı var. Ama yapay zekada hayatın ezberi nasıl bozulur diye yazabilirim. <laughs> Bu sefer yapay zeka bana bir şey söyleyemiyor. Yani işte az önce o Birleşmiş Milletler'in dediğim gibi açıkladığı, her sene güncellediği çok fazla beceri, yetkinlik, donanım vesaire var. Bunlar önemli mi? Önemli tabii ki. Ama bunları bir güncelleme gibi düşünmek lazım. Benim önce işletim sistemim sağlam mı?
Taban yoksa eğer, evet.
Benim işletim sistemimde hayat bilgisi, eleştirel düşünce birçok paket var. Ve ben o işletim sistemim sağlamsa o güncellemeler beni daha güçlü yapıyor. Ama benim işletim sistemim yoksa o güncelleme kana karışmıyor. O zaman da ben bunu sadece bilgiçliğini yapıyorum. Ben yapay zekada şunu şöyle yapabiliyorum diyorum. O da aslında beceri olarak kana karışmadığı için çok havada kalıyor.
Story'de kalıyor hocam. <laughs>
Bunu aynen story'de kalıyor. Şöyle bir tamamlamak istiyorum.
Lütfen.
Peyami Safa 1938'de Yeni Gün Mecmuası'nda şöyle bir yazı yazıyor. Diyor ki 1938 bazı insanların diyor kafasında bilgi ahırda duran saman gibidir diyor. Bunlar diyor sürekli diyor kafasına bilgiyi yüklerler diyor. O saman ahırda nasıl duruyorsa o bilgi öyle durur diyor. Kana karışmaz diyor. Kana karışmadığı sürece sen bilgi eşeği olursun diyor. Şimdi aslında bu beceriler de böyle. Yani ben bu becerileri kana karıştırmadığım sürece bu sefer beceri eşeği oluyorum. O zaman da hayatımda pratik bir katkısı olmuyor.